Arkadaşlar, değerli dostlar, tarihi Bursa kentini gezmeye devam ediyoruz. Altıparmak Caddesi, Altıparmak Meydanı'nda bulunan Bursa Belediyesi'ne ait güzel bir meydan bulunmakta. Bu meydanda Bursa'nın ilklerin şehri olması nedeniyle Bursa'da ilk önce oluşan bilgilerin tanıtıldığı bir pano mevcut. İlk gölge oyunu Karagöz on dördüncü yüzyılda Hacivat ile Karagöz. İlk Osmanlı parası on dördüncü yüzyıl. Bursa biliyorsunuz Osmanlı'nın ilk başkenti. İlk Osmanlı başkenti on dördüncü yüzyılda. Evet. İlk Standartlar Kanunu o da on altıncı yüzyılda gene Bursa'da yapılmış. Evet. Bursa biliyorsunuz ipek kozacılığı, ipek yönünden çok zengin bir ilimiz. Ee, ilk İpekçilik Okulu on beşinci yüzyılda yine Bursa'da kuruluyor. Evet. İlk tele, teleferik yirminci yüzyıl başlarında Bursa Uludağ'ına çalışıyor ve hala e, aynı eski gücünde ve daha gelişerek, daha çok yolcu taşıyarak teleferik faaliyetini sürdürmekte. Evet. İlk medreseli cami birinci Murat Camii on dördüncü yüzyılda yapılmış. Evet. Osmanlı, ilk Osmanlı çinisi gene Bursa'da on dördüncü yüzyılda. Arkadaşlar biliyorsunuz Cumhuriyet'in ilk diplomatik zaferi Mudanya Mütarekesi yine Bursa'nın bir ilçesi olan Mudanya'da gerçekleştirildi.
İlk çarşılı köprü Irgandı on beşinci yüzyılda. Çok ilginç, çok güzel. Evet. Altta dere, üstte köprü, köprünün üzerinde çarşılar ve dükkanlar. Biliyorsunuz Bursa Yeşillikler Diyarı. İlk Leylek Hastanesi de gene Bursa'da on dokuzuncu yüzyılda yapılmış ve yaralı leylekler burada tedavi görerek sağlığına kavuşturulmuş. İlk spor alanı atıcılar, yani atlı spor oyunları gene on dördüncü yüzyılda Bursa'da gerçekleştirilmiş. Evet, değerli dostlar, ilk yün üreten tesis Merinos Fabrikası yirminci yüzyılda yine Bursa'da kurulmuş idi. Geldik maden suyu tesisine. Biliyorsunuz Bursa maden suyu yönünden de çok zengin. İlk maden suyu tesisi gene güzel Bursa'mızda üretilmeye başlanmış on dokuzuncu yüzyılda. Evet. İlk tiyatro binası Ahmet Vefik Paşa Tiyatrosu on dokuzuncu yüzyılda Bursa'da faaliyete geçmiş ve hala da faaliyette. Evet arkadaşlar, Bursa deyince akla ilk gelen müziksiz halk dansı Kılıç Kalkan ekibidir. on dördüncü yüzyıldan beri faaliyetine devam etmekte. Bursa'nın Kılıç Kalkan ekibi. Geldik sağlık konusuna. İlk memleket hastanesi, yani bir nevi devlet hastanesi, gene yirminci yüzyılda Bursa'da yapılmış ve faaliyete geçmiştir. Evet, bu karı kotu okurak, okutarak da Bursa'nın diğer ilklerini izleyebilirsiniz.
Evet, güzel bir duvar panosu ve bu çiçekler canlı. Çok güzel motive etmişler. Ve tabi bunu e, özel duvar işlemesiyle gerçekleştirmişler.